Fotoğraflarınızı bir araya getirip üzerine müzik ve geçiş efektleri ekleyip ufak bir video klip yapmak istediğinizde ya da videolarınızı temel düzeyde düzenlemek istediğinizde bunu Windows Live paketiyle ücretsiz olarak sunulan Movie Maker yazılımı ile basit bir şekilde yapabilirsiniz. Üst kısımda menü çubuğu ve seçenekler bulunmaktadır. Sol tarafta bir video oynatıcı bulunmaktadır. Burada bir ya da daha fazla videoyu düzenlerken her aşamada videoyu izleyebiliriz. Sağ bölüm video düzenlemede bize yardımcı olacak olan alandır. Movie Maker'a aktardığımız video, ses ve resim dosyaları bu kısımda bölümler halinde görülebilmektedir. Bu kısımda fare yardımıyla videoyu bölme, bölümlerin yerini değiştirme gibi işlemler yapılabilir. Derste öğretimsel amaçla kullanacağımız bir videonun başına ya da istediğimiz bir yerine yazı ekleyebilir. Videomuz ses içermiyorsa ya da farklı bir ses dosyası kullanmak istiyorsak bir ses dosyası ekleyebilir. Farklı videolar arasında geçişler ekleyerek videoyu görsel açıdan daha izlenebilir hale getirebiliriz. Örnek olarak bir video ekleyelim. Video ve fotoğraf eklemeye tıklayarak pencereden videomuzun olduğu konumu, ardından videoyu seçiyoruz. Aç butonuna tıkladığımızda video sağ tarafta bulunan düzenleme alanına alınacaktır. Videoya yazı eklemek için giriş sekmesinde başlık, açıklama ve jenerik olmak üzere 3 seçenek bulunmaktadır. Başlık ile videonun başlangıcına bir başlık yazılabilir. Açıklama ile videoda istediğimiz herhangi bir yere yazı ekleyebiliriz. Jenerikte ise videonun son kısmına yazı eklenir. Eklediğimiz videonun başlangıcına örnek bir yazı ekleyelim. Bunun için başlık butonuna tıkladığımızda sol tarafta bulunan oynatıcı üzerine bir yazı alanı belirir. Buraya istediğimiz başlığı yazabiliriz. Aynı zamanda yazı zaman çizelgesine de eklenir. Üstte bulunan menü sekmesine de metin araçları diye yeni bir sekme eklenir. Buradan yazı tipi, yazı rengi, arka plan rengi gibi değişiklikleri ayarlayabiliriz. Video ses içermiyorsa ya da sesi olduğu halde dışarıdan başka bir ses dosyası eklemek istiyorsak, giriş sekmesinde bulunan müzik ekle butonundan yararlanırız. Açılan pencerede istediğimiz ses dosyasını seçerek Al butonuna tıkladığımızda ses dosyası sağ kısımda bulunan videonun üst kısmına eklenir. Sesin nerede başlaması gerektiğine fareyle ses dosyasını zaman çizgisinde sürükleyerek karar verebiliriz.
Videolar arası geçişleri görsel açıdan daha güzel olması için animasyonlar bulunmaktadır. Üst menüde bulunan animasyonlar sekmesinden videolar arasına geçişler ekleyebiliriz. Şimdi eklediğimiz başlık yazısı ile videonun arasına bir animasyon ekleyelim. Önce başlık yazısı ile videomuzun arasındaki kısma tıklıyoruz. Böylece oraya animasyon ekleyebileceğiz. Daha sonra animasyonlar menüsüne tıkladığımızda geçişler yazan kısımda birçok geçiş şekli görebiliriz. Buradan herhangi birini tıkladığımızda seçtiğimiz alana otomatik olarak eklenir. Daha sonra oynatıcımızdan nasıl göründüğüne bakabiliriz. Videonun belirli bölümlerinin alınıp yeni bir video dosyası olarak kaydedilmesi. Bazen elimizde olan bir videonun tamamına ihtiyaç duymayabiliriz. Çok yer kaplaması, uzun olması gibi sebeplerden gereksiz kısımlarını çıkarıp sadece işimize yarayacak olan kısmını ayrı bir video dosyası haline getirebiliriz. Bunun için üzerinde düzenleme yapacağımız bir videoyu yazılıma dahil edelim. Videonun alındığı zaman çizelgesinde video üzerinde siyah bir çizgi görünmektedir. Bu çizgiyi fare ile tutup sürükleyerek videonun herhangi bir yerine geçirebiliriz. Siyah çizgiyi istediğimiz bir saniyeye taşıyalım. Burada video araçları menüsünde bulunan Böl butonuna tıklıyoruz. Video zaman çizelgesinde iki parça halinde görünecektir. Zamanı oynatıcının sağ alt köşesinden görebilirsiniz. Siyah çizgiyi ileri saniyelerden birine taşıyarak aynı bölme işlemini tekrarlıyoruz. Arada kalan video parçasını silmek için üzerine sağ tıklayarak kaldır komutunu verelim. Kalan kısımları birleştirip yeni bir video dosyası yapmak için giriş sekmesinde bulunan filmi kaydet butonuna tıklıyoruz. Movie Maker yeni videoyu bilgisayarımıza en uygun formatta kaydeder. Videomuza yeni bir isim verdikten sonra istediğimiz yere kaydedebiliriz. Birden fazla videonun tamamının alınıp yeni bir video olarak kaydedilmesi. İki ya da daha fazla videoyu tek bir video dosyası haline dönüştürmek için Movie Maker'dan yararlanabiliriz. Bunun için örnek olarak bilgisayarımızda bulunan iki adet video dosyasını tek bir video dosyası haline getirmeye çalışalım. Önce videolarımızı sırayla Movie Maker programımıza alalım. Videolar aldığımız sıraya göre zaman çizelgesine eklenir. Videoların arasında ani geçişlerin olmasını önlemek için daha önce öğrendiğimiz şekilde geçişler ekleyebiliriz.
Filmimizi kaydetmek için Movie Maker menüsünde bulunan Filmi Kaydet butonuna tıklıyoruz. Yeni bir isim verip kaydete tıkladığımızda filmimiz bilgisayarımız için en iyi ayarda kaydedilir. Birden fazla videonun belirli bölümlerinin alınıp yeni bir video olarak kaydedilmesi. Birden fazla videonun belirli bölümlerinin alınabilmesi için yapılması gereken, daha önce gösterildiği şekilde kullanılacak videoların tümünün Movie Maker programına alınmasıdır. Videolar aldığımız sıraya göre zaman çizelgesine eklenecektir. Siyah renkli kaydırma çubuğu ile her video üzerinde hangi kısımlar alınmak isteniyorsa o bölümler için bölme işlemi yapılır. Gereksiz olan kısımlar kaldır komutu ile kaldırılır ve kalan kısımlar filmi kaydet komutu ile bilgisayarımıza tek bir video dosyası olarak kaydedilir.